Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. yedinci sektör olarak ilk balığımızı aldık. Mutluyuz, heyecanlıyız. Balığı yaşam alanına hızlıca iade ediyoruz. Ölçümlerimiz hakemlerimiz tarafından yapıldı.
Evet, sektör yedi.
Tüm sektörlere başarılar.
Balık bitmesin.
Sektör yedi balık salımı yapıyoruz.
Herkese rast gelsin.
Evet arkadaşlar. İkinci balığımızı aldık. Güzel bir yarışma geçiriyoruz. Ee, dediğim gibi denizden herkese selam saygı. Klas B'de kalın, balık alın arkadaşlar.
Sektör on iki balık salımı.
Evet. Ne diyoruz arkadaşlar? Balık bitmesin.
Balık, balık bitmesin diyoruz.
Hadi bakayım. Evet.
Sektör iki balık salımı. Aman abi dikkat.
Yaşar bir şeyler de ver.
Evet arkadaşlar, Denizli beşinci yıl sazan yarışmasına katıldık. Ee, bir tane aynalımız geldi. Ee, sloganımız var bizim. Balık bitmesin. Tekrar salımını gerçekleştiriyoruz. Suya iade ediyoruz arkadaşlar. Tüm yarışmacılara başarılar diliyoruz. Haydi.
Sektör altı balık salımı.
Yani ya yenge, bu tarafa doğru, yenge bu tarafa doğru, kafayı bu tarafa doğru.
Güzel bir balığımız.
Başla.
Ay bismillah, balık bitmesin.
Sektör on bir balık salımı.
Salıyorum.
Tamamdır abi.